Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak projelerimizi planlı, kurallı bir şekilde tek tek hayata geçiriyoruz.
Biz insanlarımızın dertlerine derman olmak için geldik buraya.
Türkiye'de yine ilklere imza atmaya devam ediyoruz. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kültür Turizm Bakanlığı ve BETİOP İşbirliği ile arıtma tesisimizi tamamladık. iki yüz doksan beş milyon Türk lirası yatırımla özellikle turizm bölgemize hizmet edecek Serik iki arıtma tesisimiz hayırlı olsun.
Antalya için çalışıyoruz.